Benim bir haberim yok ve şunu da çok açık net söyleyeyim. Bu olaya da ben olumlu bakmıyorum.
Eğer dünkü konuşma olmasaydı, bugün İmralı'dan Nevruz dolayısıyla verilen mesaj acaba nasıl olabilecekti?
Erdoğan'a bu sözlerle yüklendi. Tam da Nevruz öncesinde izleme heyetiyle ilgili yaptığı açıklamayı eleştirdi.
Üç elemanı
Öcalan'ın mesajına atıfta bulundu.
Ben şimdi o mesajın içerisindeki çok olumlu noktaları düşünerek bunun çok daha iyi olabileceğini, çok daha ileri bir aşamayı hedef gösterebileceğini de tahmin ediyorum.
Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç çok dikkat çeken açıklamalar yaptı. Öcalan'ın mektubundaki mesajların o açıklama olmasaydı daha olumlu olabileceğini ima etti.
Ancak verilen mesaj bu haliyle bile olumludur, ümit vericidir. Artık silah bırakılması, Türkiye'ye yönelik hiçbir eylem yapılmaması, Türkiye'de kamu düzeninin artık yüzde yüz sağlanması noktasında bu mesajın verilmesini bile çözüm sürecinde hükümetimizin bir başarısı olarak görüyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çözüm süreci için oluşturulan izleme heyetiyle ilgili sözleri çok tartışılmıştı. Arınç o sözlere yanıt verdi.
Kendi düşüncelerini ekran önünde bir eleştiri olarak getirmesinden ben şahsen hükümetimiz adına değil ama Sayın Cumhurbaşkanımızı çok sevdiğimiz için onun yıpranabileceği düşüncesiyle buna elbette uygun görmediğimi ifade etmek zorundayım.
Hissi beyanlardır dedi. Süreç için hükümete adres gösterdi. Bu açıklamalar hükümetle saray arasında ipleri gerdi.
Çözüm süreci konusunda bugüne kadar atılan adımların bir noktası da bir izleme heyetinin oluşturulmasıdır. Hükümetimiz bunu faydalı görmektedir. Kimin hangi görevleri yapacağı ve sonunda da çözüm sürecinin nasıl nihayete ereceği konusunda da bir yol haritamız mevcuttur. Hükümet bundan sorumludur. Ülkeyi yöneten hükümettir.
Erdoğan'ın çözüm sürecini başlatan ve bugüne kadar sürdüren kişi olduğunu vurguladı. Atılan adımlardan Erdoğan'ın habersiz sayılmasının mümkün olmadığını söyledi.
bu olaya da ben olumlu bakmıyorum.
Sözleri imalıydı.
Sayın Cumhurbaşkanımızın habersiz sayılması mümkün değildir. Her şeyi çok iyi bilmektedir. Milli Güvenlik Kurulu toplantılarında veya ne zaman emretmişse kendisine bilgi sunulmaktadır. MİT Müsteşarı ile görüşmelerinde, Sayın Başbakanımızla görüşmelerinde, çözüm sürecinde aktör olan bakan arkadaşlarımızla görüşmelerinde bu konular kendilerine etraflıca arz edilmektedir. Dolayısıyla bu konuşma, yani ben bundan hoşlanmadım veya bu hoşuma gitmedi, ben bunu soğuk karşıladım, bunu sıcak karşıladım şeklindeki beyanları kendi hissi beyanlarıdır, kendi düşünceleridir. Hükümetimizin yürüttüğü süreç sorumluluk olarak hükümetimizin üstündedir. Bu konuşmaları kendi özgün düşünceleri olarak kabul edebiliriz.